Şu. Toplumu genelde kimler yönlendiriyorlar? Mesela biraz önce Firavun'la alakalı Zeruni aktul Musa. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet. Bırakın beni Musa'yı öldüreyim. Kâle limen havlehu elâ testemi'un. Musa konuşurken Firavun etrafındakilere dedi ki duymuyor musunuz bu Musa'nın ne söylediğini? Veya başka bir ayet-i kerimede Firavun etrafındakilere diyor ki İnne hâzâ lesâhirun alîm yuridu en yuhricekum min ardikum bisihrihi femâzâ te'murun. Dedi ki bu bir sihirbazdır. Sizi yurtlarınızdan çıkarma femâzâ te'murun. Ne emredersiniz, ne yapmamı istersiniz benden dedi. Şimdi Firavun bunu söyleyecek adam mı? Normalde değil. Niye bunu söylüyor? Çünkü mele tabakası her biri ya bir aşiret ağası, ya bir şirket babası günümüzde olduğu gibi, ya televizyon sahibi. Eskiden sihirbazları, şairleri zenginler yanlarında tutarlardı. Bir kavmi bir yöne yönlendirmek istediklerinde şaire bir kese altın atarlardı. Şair öyle şiirler söylerdi ki halk kendinden geçerdi. Onun yönlendirdiği yöne doğru meylederlerdi. Günümüzde bu nasıl oluyor? Medya ile oluyor. Dikkat ederseniz bütün zengin ailelerin mutlaka ya bir televizyonu var ya da bir gazetesi var. Yani Türkiye'de olsun, dünyada olsun siyasette ve ekonomide söz sahibi olanlar için söylüyorum. Niye? Bir iş yapmak istediklerinde halkı onunla yönlendiriyorlar. Bugün şairler yok, sihirbazlar yok ama onların vazifesini daha iyi yapan şeyler var, medya var. Şimdi haliyle bu peygamberin yanında kalan azınlık insan, bir de Beni İsrail gibi kalabalık bir topluluk var. Kim bunları yönlendirecek? Mele tabakası yönlendirecek. Sihirbazlarla, işte medyayla, parayla, iş korkusuyla onlar yönlendirecekler bunları. Çok güzel. Şimdi Allah azze ve celle öyle bir şey yapacak ki hiç kimse ağzını açamayacak. Yani öyle bir karar verecek ki mele tabakasının kafasında varsa bir plan, varsa bir şeytanlık, varsa bir proje, öyle bir şey olacak ki melekler ellerinde tabutlar Talut'a bir tabut getirecekler. Bu manzarayı gördükten sonra daha kimsenin Talut'un yöneticiliği, Allah tarafından seçilmişliği hakkında söyleyecek bir sözü var mı? Mümkün değil. Ve kâle lehum nebiyyuhum. Nebileri onlara dedi ki İnne ayete mulkihi, onun yöneticiliğinin ayeti, alameti en ye'tiyekumut tabutu, size tabutu getirmesidir. Fihi, onda vardır, sekinetun, sekinet vardır. Min rabbikum, sizin Rabbinizden, ve bakiyetun, ve arta kalanlar vardır. Mimma terake, terk ettiklerinden alu Musa ve alu Harun. Musa ve Harun'un ailesinin terk ettiklerinden arta kalanlar vardır. Peki bu tabut nasıl bir tabuttur? Tahmiluhul melaike. Melekler onu taşır. İnne fî zâlike, muhakkak ki bunda la ayeten lekum. Sizin için ayet vardır. İn kuntum mu'minin, şayet müminler iseniz. Bakın burada çok önemli bir nükte var. Allah tarihi değiştirmek istiyorsa, Allah bir sayfayı kapatıp yeni bir sayfa açmak istiyorsa, gerekirse gökten meleklerini indirir, seçtiği komutana hizmet ettirir, gene bütün insanların gönlünü ona bağlar ve hiç kimse Allah'ın iradesinin karşısında duramaz. Bütün yeryüzü bir araya toplansa, bütün medya, bütün televizyonlar, bütün gazeteler, bütün kalemler bir araya toplansa, hile üzerine hile, desise üzerine desise yapsalar, Allah bir sayfayı kapatıp yeni bir sayfa açmak istemişse, hiç kimse Allah'ın iradesinin karşısında duramaz. Görüyorsunuz değil mi? Talut gibi sıradan bir vatandaş, <clears throat> kendi halinde belki bir esnaf, belki bir annenin babanın çocuğu, Allah azze ve celle ne yaptı? Allah azze ve celle önce onu seçti. Onu seçmekle kalmadı. Bütün insanların sesini kesmesi için Allah azze ve celle asla aklın almayacağı, normal zamanda anlatıldığında insanın tasdik etmeyeceği bir şey yaşattı. Yıllardır, asırlardır kaybolmuş olan bir tabutu Allah meleklerin omuzlarına koydu, getirdi Talut'un önüne bıraktı. Onun için müminlerin Allah'a karşı güveni, Allah'a karşı hüsnü zanları tam olması gerekir. Müslümanlar olayları münafıklar gibi kendi acziyetleriyle değerlendirmezler. Allah'ın kudretiyle değerlendirirler. İnsanın beklentisinin ve hüsnü zannının kuvvetli olduğu oranda Allah azze ve celle'nin yardımı toplumlara gelir. Biz böyle bir Allah'a inanıyoruz. Yani dilediği zaman herkesin sesini kesebilecek bir Allah'a inanıyoruz. Zaten kıssanın sonunda bu konuya tekrardan döneceğim. Orada daha ilginç bir şeyle karşılaşacağız. Şimdi bu diyor ya onun mülkünün ayeti. Yani hani kimse onun mülkünde şüphe etmesin, kimsenin kafasında bir soru işareti kalmasın diye Allah ona bir ayet, bir alamet, bir mucize onun eliyle gerçekleştirmek istiyor. Ne yapıyor? Size tabut gelecek diyor. Tabut ne? Tabut normalde Arap lügatında sanduk. Her türlü sanduka tabut deniyor. Lakin estağfurullah sandukaların içerisine değerli bir şey konulan ve o değerli şeyin muhafaza edildiği tabuta, sandığa tabut deniliyor. Hani biz tabut deyince genelde ölünün içine konulduğu şeyi anlıyoruz. Ama Arapçada tabut sandık. Nasıl sandık? İçinde değerli malzemelerin muhafaza edilmiş olduğu bir sandık. Peki bu tabut ne? Şimdi biz bu tabutun ne olduğunu bilmiyoruz. Bizim buna dair hiçbir bilgimiz yok. Lakin Tevrat'ta anlatıldığına göre İsrailoğullarının yanında olan bilgiye göre Tevrat ayetlerinde diyor ki Allah azze ve celle Musa'ya emretti. Dedi ki ey Musa, akasya ağacından bir tabut yapın.
Sonra bu tabutu dışını ve içini tamamen altından, dışını ve içini tamamen altından kaplayın. Şuralarına ayak koyun, buralarına şey koyun, halka koyun. Yani çok tafsilatlı bir sayfaya yakın tabutun şekli ve desenleriyle alakalı bir tabut yapılması isteniyor. Onların rivayetlerine göre söylüyorum. Sonra diyor ki bu tabutu bir çadırın içine koyun. Bir çadır gibi bir yerde bunu muhafaza edin. Çadırın da nasıl yapılması gerektiğini anlatıyor Tevrat'ta. Bu tabutun içerisinde Musa'nın asası ve levhalar, sana indireceğim levhaları, hani buyruklar var ya İsrailoğullarına gelen, bunları bu tabutun içerisinde muhafaza edin diyor. Bir de Allah Azze ve Celle diyor ki o tabutun bulunduğu yerde sana vahiy vereceğim. Yani seninle konuşmak istediğimde, İsrailoğullarına emir vermek istediğimde orada vereceğim diyor. Şimdi bu tabut ve tabutun muhafaza edildiği yer İsrailoğulları için çok önemli. Niye önemli? Bir, yapımını Allah anlatmış. İki, içindeki en değerli, onlara ait olan en değerli malzemeler içinde saklanıyor. Onların rivayetlerine göre bir savaşta bu tabutu kaybetmişler. O tabut da onlar için çok önemli. Onların birliğini, dirliğini, gücünü temsil ediyor. Şimdi Allah o tabutu tekrardan onlara geri gönderiyor. Bu onların anlattığı. Bizim kaynaklarımızda bununla alakalı bilgi var mı? Sahih bir bilgi yok. Bizim elimizde bir bilgi yok. Allahu alem. Fihi sekinetun. O tabutta ne var? Tabutta sekinet vardır diyor. Sekinet. Sekinet ne demek? Sekinet demek Arap lügatında aslı bunun sekeneden geliyor. Yani sukunu şey'i ba'de taharrukihi. Bir şey hareketlendikten sonra sükunete ermişse, bir yerde yerleşmişse, oturaklı hale gelmişse buna sükunet deniyor Arapçada. Sekinet de bu anlama geliyor. Kur'an-ı Kerim'de sekinet lafzının hepsi savaşta kullanılıyor. Bu da bir savaş zaten. Yani Tevbe suresinde var, Fetih suresinde var, bir de Bakara suresinde var. Toplam 6 yerde geçiyor bu kelime. Altısı da savaşla alakalı yerlerde geçiyor. İşte Allah sekinetini indirdi. Allah müminlerin kalbine sekineti yerleştirdi. Burada da o tabutta sekinet vardır.